Sevgili öğrenci arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda 8. sınıf Türkçe dersi fiilimsiler konulu soru çözümü yapacağım. Özellikle Fen Lisesi sınavına girecek olan arkadaşlarımız bu videoyu mutlaka izlesin. Şimdi fiilimsiler konusunu ben biliyorum diye geçiştirmesin. Bu sorular Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış sorular. Yani 8. sınıf düzeyinde hazırlanmış sorular, LGS düzeyinde hazırlanmış sorular. Burada yapmanız gereken tek şey not alarak bu videoyu izlemektir. Sorulara videonun altındaki açıklamalar kısmına ekleyeceğim linkten ulaşıyorsunuz. Soruları çözüyorsunuz. Daha sonra videoyu hep beraber izliyoruz. Ben herkese şimdiden başarılar diliyorum. Şimdi arkadaşlar bir numaralı sorudan başladım. Yalnız bu soruyu çözerken normal bir fiilimsi sorusu çözüyormuş gibi algılamayın. Soruya öyle yaklaşmayın. Soru zor bir soru arkadaşlar. Bu açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde isim fiil kullanılmıştır diyor. Açıklama neymiş? Fiiller makmek, mame, ış, iş, uş, üş eklerini alarak cümlede isim görevinde kullanılabilir. Bu sözcüklere isim fiil denir. Söz gelimi okumak insanın içine tarifi mümkün olmayan bir huzur katar cümlesinde okumak fiili isim fiil ekini alarak cümlede isim görevinde kullanılmıştır diyor. Doğrudur arkadaşlar. Bir kelimede isim fiil eki varsa o kelime tür olarak isimdir. Yine bir kelimede zarf fiil eki varsa tür olarak o kelime zarftır. Yine bir kelimede arkadaşlar sıfat fiil eki varsa tür olarak o kelime sıfattır. Yukarıda bize isim fiil eklerini söylemiş. Mek, mak, mema, ış, iş, uş, üş. Bunlar isim fiil eki. Şimdi sorumuza tekrar bakalım. Bu açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde isim fiil kullanılmıştır? Şimdi şu bilgiyi vereyim ben size. Bir kelimede fiilimsi varsa o kelimenin olumsuzu yapılabilir. Tekrar söylüyorum. Bir kelimede fiilimsi eki varsa, kullanılmışsa o kelimenin olumsuzu yapılabilir. Soruya bu noktadan bakacağım. A seçeneğinden başladım. Bu konudaki görüşlerinizi önemsemediğimi de nereden çıkarıyorsunuz? Sevgili öğrenciler, görüşlerinizi kelimesindeki 3 isim fiil eki mi? Size soruyorum. Şimdi ben ne dedim az önce size? Bir kelimenin olumsuzu yapılabiliyorsa, fiilimsi eki almış bir kelimenin olumsuzu yapılabiliyorsa orada fiilimsi eki vardır. Hemen görüşlerinizi kelimesini olumsuz yapmaya çalışalım. Bakalım anlamlı olacak mı? Görüşlerinizi, görüşmeyişlerinizi. Bakın olmadı arkadaşlar. Olmadığı için oradaki üş eki isim fiil eki değil. Oradaki üş eki yapım eki. Görmekten görüş türemiş. Yani fiilden isim türemiş. Görüş orada kalıcı isim olarak kullanılmış. Fikir anlamına geliyor. Yargı anlamına geliyor. Bir olay, varlık veya düşünce üzerinde varılan yargı fikre biz ne deriz? Görüş deriz. A seçeneğindeki M eki var şurada bakın. Önemsemediği kelimesindeki M eki olumsuzluk eki. İsim fiil eki değil, unutmayın. B. Uçurtma ipi kopunca rüzgarın da etkisiyle gözden kayboldu. Şimdi uçurtma kelimesindeki ma isim fiil eki mi? Hemen olumsuz yapalım. Uçurtmama. Bakın olmadı. Demek ki isim fiil eki değil. Zaten uçurtma kalıcı isim. Rüzgar yardımıyla uçurulan bir çeşit oyuncağa ne deriz biz? Uçurtma deriz arkadaşlar. Unutmayalım. Şurada unca var ama bu zarf fiil eki arkadaşlar. Bunu da unutmuyoruz. C'ye gelelim. C. Yağmurun yağışından hemen sonraki toprak kokusuna bayılırım. Sevgili öğrenciler, yağış kelimesine bakalım.
Buradaki ış eki isim fiil eki mi? Hemen olumsuzunu yapalım. Oluyor mu bakalım. Yağmurun yağmayışından. Bakın oldu. Anlamlı oldu. Yani yağışından kelimesini ben olumsuz yapabildim. Haliyle ne olacak buradaki ış eki sevgili öğrenciler? İsim fiil eki olacak. Bu kadar basit. O zaman cevap ne oluyor? Ceyhan oluyor. Peki hocam D'de isim fiil eki yok mu? Bakalım. Düğün pilavı yemeden Konya yemeklerini tattım deme bence. Şimdi buradaki ekimiz meden. Zarf fiil eki unutmayalım. Evet, ne zaman? Düğün pilavı yemeden. Bakın zaman anlamı katmış cümleye. Konya yemeklerini tattım. Şimdi yemek kelimesindeki mek isim fiil eki değil arkadaşlar. O kalıcı isim. Yapım eki görevinde. Nedir yemek? Arkadaşlar pişirilip hazırlanmış yiyeceğe biz ne deriz? Yani yenmek için pişirilmiş hazırlanmış yiyeceğe yemek deriz arkadaşlar. Dolayısıyla bu kalıcı isim. Hocam o deme kelimesindeki m ne olacak? Sevgili öğrenciler, deme bence derken söyleme demek istiyor. Bu m olumsuzluk eki. O zaman D de cevap olamıyor. Cevap Ceyhan. Tekrar söylüyorum. Bir kelimede fiilimsi eki varsa o kelimenin olumsuzu yapılabilir. Fakat arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken bir kural daha var. Şimdi fiilimsilerle ilgili bir takım maddeler var. Ben onu fiilimsi konu anlatımı videomda size açıklamıştım. O maddeleri mutlaka bilmeniz gerekiyor. 2 numaralı soruya geldim. Buna göre aşağıdaki cümlenin hangisinde zarf fiil cümleye durum anlamı katmıştır diyor. Şu açıklamayı bir okuyalım bakalım. Zarf fiiller fiillere getirilen ken, alı, madan, ince, ip, arak, dıkça, e nokta nokta e, r nokta nokta maz, casına, meksizin dığında ekleriyle türetilir demiş. Zarf fiil eklerini yazmış buraya. Zarf fiiller cümleye durum ya da zaman anlamı katar. Bakın ya da ayrı yazılıyor. Örnek demiş, bütün yolu ağlaya ağlaya yürüdü. Durum anlamı katmıştır diyor şuradaki a nokta nokta a. Zarf fiil eki. Sevgili öğrenciler, zarf fiil eki durum anlamı katıyorsa nasıl sorusuna cevap verir. Fiile sorulan nasıl sorusuna cevap verir. Nasıl yürüdüm? Ağlaya ağlaya. Bakın ağlaya ağlaya kelimesindeki ağlar ne oluyor? Şurada oldu arkadaşlar. Zarf fiil eki oluyor. Buralardan göçeli tadımız tuzumuz kalmadı. Ne zaman kalmadı? Bakın fiilimize soru soruyorum. Ne zaman sorusunu. Buralardan göçeli. Göçeli kelimesindeki eli ne oldu şimdi? Zarf fiil eki oldu ama zaman anlamı kattı cümleye. Ne zaman sorusunu sorduğunuzda zaman anlamı katıyor. Daha doğrusu ne zaman sorusuna cevap alabilirseniz zaman anlamlı zarf fiili buluyorsunuz. Nasıl sorusuna cevap alabilirseniz durum anlamlı zarf fiili buluyorsunuz. Ben durum anlamı arayacağım aşağıda. Dedem eskileri anlatırken gözleri iyice dolardı. Peki dolardı fiil, çekimli fiil. Ne zaman dolardı? Eskileri anlatırken. Bakın ken burada zarf fiil eki ve cümleye zaman anlamı katmış arkadaşlar. Peki deprem olduğunda hepimiz çok panik olduk.
Panikledik demek istiyor. Ne zaman? Deprem olduğunda. Bakın dığında, diğinde zarf fiil eki ne anlamı katmış? Zaman anlamı katmış sevgili öğrenciler. Çoban akşamları koyunları sayarak içeri alırdı. Sonuçta alırdı fiil. Nasıl alırdı? Bakın nasıl sorusuna cevap veriyor. Nasıl alırdı koyunları içeri? Sayarak alırdı. O zaman sayarak kelimesindeki arak zarf fiil eki ve cümleye ne anlam katmış? Durum anlamı katmış sevgili öğrenciler. O zaman cevap ne oluyor? Ceyhan oluyor. İçeri girer girmez çantasını sinirle yere attı. Şimdi attı fiil arkadaşlar. Ne zaman attı çantasını yere sinirle? İçeri girer girmez. Bakın ermez zarf fiil eki zaman anlamı katmış arkadaşlar. Unutmayalım. Zaman anlamı katmış. Cevap C. Erek arak eki durum anlamı katmış. C'de cümleye erek arak eki durum anlamı katmış. Unutmuyoruz. Buna göre metninde numaralanmış cümlelerin hangisinde altı çizili kelimelerin tamamı fiilimsi değildir? Bakın burada bize fiilimsiler hakkında bilgi verilmiş. Fiiller bazı ekler alarak cümlede isim, sıfat, zarf görevinde kullanılabilir. Fiil anlamı taşıyan ancak fiillerin özelliklerini tam olarak yansıtmayan cümlede isim soylu kelimeler gibi görev üstlenen kelimelere fiilimsi denir. Fiiller mek, ma, ış eklerini alarak cümlede isim görevi üstlenir. Peki isim fiil eklerini saymış. Fiiller anası mezar dikecekmiş eklerini alarak cümlede sıfat fiil görevi üstlenir. Yani sıfat görevi üstlenir. Fiiller meden, ıp, arak, a nokta nokta a, maksızın cesine, ınca, dıkça, dığında, esiye, ken, ermez eklerini alarak cümlede zarf görevi üstlenir. Bunu zaten ben bir numaralı soruda size açıklamıştım. Eğer bir cümlede, daha doğrusu bir cümledeki kelimede isim fiil eki varsa o kelime tür olarak isimdir. Zarf fiil eki varsa o kelimede tür olarak o kelime zarftır. Sıfat fiil eki varsa tür olarak o kelime sıfattır. Şimdi gelecek yıl yapılacak bir hafta sürecek olan voleybol turnuvası şehrimiz adına büyük bir önem taşıyor. Şimdi arkadaşlar şu sayfamızı temizleyelim. Gelecek yıl. Yıl isim arkadaşlar. Sıfat fiiller isimlerden önce gelir ve sıfat fiil ismi niteler. Nasıl yıl? Gelecek yıl. Bakın ecek acak burada sıfat fiil eki arkadaşlar. Ama arkadaşlar Ali gelecek deseydi, sadece Ali gelecek deseydi gelecek hangi zaman eki oluyor arkadaşlar? Daha doğrusu gelecek fiilinde hangi zaman eki kullanılmış oluyor? Ecek acak gelecek zaman eki kullanılmış oluyor. Bir de sağ tarafında bakın isim yok. Sıfat fiil eki varsa sağ tarafta şurada bir yerde bir isim olacak ve ben isme nasıl sorusunu soracağım. Şimdi gelecek yıl, yıl isim, nasıl yıl? Gelecek yıl. O zaman ecek acak burada sıfat fiil eki arkadaşlar. Peki yapılacak ve bir hafta sürecek olan voleybol turnuvası. Peki arkadaşlar nasıl turnuva? Sürecek turnuva. Bakın turnuva isim. Nasıl turnuva? Sürecek turnuva. Ecek acak yine burada sıfat fiil eki. Ama hocam isim sonra gelmiş, yani araya kelime girmiş. Sıfat tamlamalarında araya kelime girebilir. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Sıfat tamlamalarında araya kelime girebilir. Yani bir numaralı cümlede ecek acak ekleri sıfat fiil eki olarak kullanılmış. Şimdi burada olan kelimesinde an sıfat fiil eki yine unutmayalım.
2. Yerli ve yabancı birçok turistin Nisan ayında şehrimize gelip, bakın ip her zaman kullandığımız bir zarf fiil eki zaten. Bir hafta süresince otellerde ve pansiyonlarda kalması bekleniyor. Ma isim fiil eki. Şehrin tanıtımının yapılabilmesi için caddelerde danışma büroları kurulacak. Yapılabilmesi kelimesindeki M isim fiil eki arkadaşlar. Tamam, bunu öğrendik. Peki en sondaki kurulacak kelimesindeki acak sıfat fiil eki mi? Sıfat fiil eki değil arkadaşlar. Ben şu bir nolu cümleyi çözerken size açıklamıştım. Sıfat fiil eki varsa sağ tarafında bir isim olacak ve ben isme nasıl sorusunu soracağım. Yani sıfat tamlaması olacak sıfat fiil eki varsa. Bakın kurulacak. Var mı sağ tarafında isim? Yok. Ben nasıl sorusunu hangi isme soracağım burada? Haliyle bu acak eki arkadaşlar gelecek zaman eki. Yani çekimli fiil. Dolayısıyla acak burada sıfat fiil eki değil. Yani şöyle diyelim, 3 numaralı cümledeki altı çizili kelimelerin tamamı fiilimsi değil. Cevap ne oluyor? Ceyhan oluyor. Tekrar söyleyelim. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Kurulacak kelimesindeki ecek acak gelecek zaman eki. Kurulacak kelimesi çekimli fiil. Şimdi devam ediyorum 4'ten. Turnuvayı eksiksiz bir şekilde tamamlayabilmek. Bakın mek isim fiil eki ve ülkemizi en iyi şekilde temsil edebilmek. Yine mek isim fiil eki için halkımız büyük bir gayret gösteriyor. Arkadaşlar cevap C. 4 numaralı soru bu açıklamaya göre metninde numaralanmış cümlelerin hangisinde fiilimsi yoktur diyor. Fiil kök veya gövdelerine m, dik, erek gibi. Bakın m isim fiil eki, dik sıfat fiil eki, erek zarf fiil eki gibi belirli eklerin getirilmesiyle türetilen fakat fiil özelliğini yitirerek cümle içerisinde isim, sıfat, zarf görevlerinde kullanılan sözcüklere fiilimsi denir. Bu açıklamaya göre metninde numaralanmış cümlelerin hangisinde fiilimsi yoktur? Altını çizmemiş arkadaşlar. Tek tek bakacağız. O gün öğretmenimiz bizden, ailemizden birine yardım etmemizi, bakın M her zaman kullandığımız bir isim fiil eki burada karşıma çıktı. Hemen olumsuzunu yapınız arkadaşlar. Etmememizi. Bakın fiilimsi eki varsa bir kelimede o kelimenin olumsuzu yapılabiliyor. Yaşadıklarımızı ertesi gün sınıfta anlatmamızı istemişti. Yine bakın arkadaşlar buradaki ma eki ne eki? İsim fiil eki. Peki yine olumsuz yapabilirsiniz. Anlatma, anlatmama. Şuradaki dık arkadaşlar, dık eki sıfat fiil eki. Aynı zamanda bu ek arkadaşlar adlaşmış sıfat fiil eki. Yaşadığımız olaylar, şeyler demek istiyor. Şurada bir isim olacak. İsim düşmüş. Şey ismi olabilir, olay ismi olabilir, durum ismi olabilir. Sizler isim getirebilirsiniz anlamlı bir şekilde. İşte bu isim düşünce biz buna adlaşmış sıfat fiil diyoruz. Bir de adlaşmış sıfat fiil özellikle dık genellikle kelimenin ortasında olur arkadaşlar. Unutmuyoruz. Demek ki bir de fiilimsi var. 2. Başta mutfağa yardım konusunda tereddütlerim vardı. Şimdi baş isim, mutfak isim, yardım isim, konu isim, tereddüt isim, vardı isim. Yani 2'deki kelimenin hepsi kök olarak isim olduğu için arkadaşlar yani 2 numaralı cümlede fiilimsi yok. Çünkü fiilimsiler fiil kök veya gövdelerine gelir. Unutmuyoruz.
Daha sonra ise öğretmenimin verdiği sorumluluk. Bakın dık sıfat fiil eki. Nasıl sorumluluk? Verdiği sorumluluk. Yine sıfat fiil eki sıfat tamlaması kurmuş. Dık sıfat fiil eki. Arkadaşlar fiilimsilerden sonra ekler gelebilir. Unutmuyoruz. Fiilimsilerden sonra başka ekler gelebilir. Öğretmenimin verdiği sorumluluğu yerine getirmem gerektiği sonucuna vardım. Sevgili öğrenciler, M burada yine ne oldu? İsim fiil eki oldu. M, A. Dık eki yine burada sıfat fiili arkadaşlar. Nasıl sonuç? Gerektiği sonuç. Peki o zaman 3'te fiilimsi ekleri var. 4. Mutfağa gidip bakın ip zarf fiil eki. Annemin elime tutuşturduğu havuçları. Nasıl havuç? Tutuşturduğu havuç bakın. Duk sıfat fiil eki. Değerli öğrenciler tekrar söylüyorum. Sıfat fiil eki varsa sıfat tamlaması var. Sağ tarafta bir isim olacak. İsim düşerse zaten adlaşmış sıfat fiil oluyor. Rendeleyerek, erek, arak hangi fiilimsi eki arkadaşlar? Tabii ki zarf fiil eki. İşe başladım. Durum anlamı katmış cümleye. Nasıl işe başladım? Rendeleyerek. O zaman cevap 2 arkadaşlar. Şimdi 5 numaralı soruya geldim. Fiilden en, r, ecek ve benzeri ekleriyle türetilmiş isim ve sıfat görevinde kullanılan kelimelere sıfat fiil denir. Vereceğim sır çok basit. İnsan ancak yüreğiyle doğruyu görebilir cümlesinde vereceğim sözcüğü sıfat fiilmiş. Bakalım arkadaşlar. Nasıl sır? Vereceğim sır. Bakın ecek acak burada sıfat fiil eki olarak kullanılmış. Sır da isim oluyor. Sıfat fiil eki varsa sağ tarafta bir isim var. O isme nasıl sorusunu soracağım. Buna göre hangisinde sıfat fiil vardır? Gerçeğin mayası gözle görünmez. Şimdi arkadaşlar gerçeğin mayası isim tamlaması. Burada herhangi bir sıfat fiil eki yok arkadaşlar. Şimdi mez burada olumsuz eki unutmayalım. Geniş zamanın olumsuzu görülür bu. Olumlusu görünmez, olumsuzu. Kelebek gibi uçmakta ruhumuz. Şimdi mak eki burada isim fiil eki arkadaşlar. İsim, biz sıfat fiil eki arıyoruz, unutmayalım. Yağmur diner dinmez evden çıkarız. Şimdi ermez var burada bakın. Ne zaman evden çıkarız? Yağmur diner dinmez zarf fiil eki ve zaman anlamı katmış cümleye. Ne zaman evden çıkarız? Yağmur diner dinmez. Buradaki ek den eki arkadaşlar. Hal eki, ayrılma hal eki unutmayalım. Şuradaki en ekini sıfat fiil eki demeyin. Karıştırırsınız. Evden. Bakın, bir kere fiilimsi ekleri fiil kök veya gövdelerine gelir. Ev isim arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Bana gelen haber oldukça ümit verici. Haber isim arkadaşlar. Nasıl haber? Gelen haber. Bakın en burada şimdi ne oldu? Sıfat fiil eki oldu. Zaten gelmek fiil. Nasıl haber? Gelen haber. En burada ne eki arkadaşlar? Sıfat fiil eki unutmuyoruz. Cevap Denizli. Evet, güzel bir soru var. Basit. Bazı fiilimsiler bir varlığa ya da kavrama isim olduğu için fiilimsi olmaktan çıkıp isimleşir. Kalıcı isim olur diyor. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde böyle bir durum vardır? Sınıftan çıkışı hocayı kızdırdı. Çıkış var burada. B. Arabanın yoldan çıkması birden oldu. Ma var burada. Okulun kapısında bekleyen dolmuşa bindi. Muş var burada. D. Antrenmandan çıkıp gelmişti. Şimdi arkadaşlar ıp eki burada zarf fiil eki.
Nasıl gelmişti? Antrenmandan çıkıp gelmişti. Zaten ıp eki burada durum anlamı katmış. Cümleyi unutmayalım. Peki o zaman D'de fiilimsi eki var. Okulun kapısında bekleyen dolmuşa bindi. Dolmuş kelimesine bakalım sevgili öğrenciler. Şimdi muş eki artık burada sıfat fiil eki değil. Bu ek, yani bu fiilimsi eki bir varlığa ya da bir kavrama isim olduğu için fiilimsi olmaktan çıkıp isim olmuş. Dolmuş yolcu taşımaya yarayan araç biliyorsunuz. Demek ki dolmuş kelimesi kalıcı isim. Peki. O zaman cevap ne oluyor? Ceyhan oluyor. Arabanın yoldan çıkması birden oldu. Ma burada isim fiil arkadaşlar. Çıkmaması. Bakın hemen olumsuzunu yapın. Fiilimsi eki varsa olumsuzu yapılabilir. Sınıftan çıkışı hocayı kızdırdı. Çıkmayışı bakın. Iş burada ne eki arkadaşlar? Yine isim fiil eki. C'deki dolmuş kelimesi zaten biliyorsunuz. Her zaman kalıcı isim. Soru 7 aşağıdaki seçeneklerin hangisinde adlaşmış bir sıfat fiil vardır diyor. Sıfat fiiller fiillerin sonuna en, esi, mez, ar, dik, ecekmiş getirilerek oluşturulur. Sıfat fiiller kendinden sonraki ismi niteleyerek sıfat tamlaması oluşturur. Bunu size az önceki sorularda açıkladım. Sıfat fiillerin nitelediği ismin yerini tutması sonucu adlaşmış sıfat fiil olur. Arkadaşlar bu bilgi tamam güzel bir bilgi ama kitap bilgisi kafa karıştırıcı. Ben size basitçe seçenekler üzerinden anlatayım yine. Hemen A'dan başladım. Başarı düzenli çalışanındır. Sevgili öğrenciler şurada bir çalışanın kelimesi var. Bunu şuraya yazalım. Çalışanındır. Yazdım. Peki. Burada sizin gördüğünüz bir sıfat fiil eki var mı? Var. Hangisi? An. An sıfat fiil eki. Ben ne öğrendim az önce? Yavuz Hoca ne anlattı size? Sıfat fiiller isimden önce gelir. İsme sorulan nasıl sorusunun cevabıdır. Var mı sağ tarafta bir isim? Yok. Ama cümlenin anlamına bakalım. Başarı düzenli çalışanındır. Çalışan kişinin, insanındır demek istiyor. Şurada bir insan ya da kişi ismi olacak veya öğrenci, istediğinizi getirin. Şimdi soralım. Nasıl insan? Çalışan insan. Bakın an sıfat fiil eki. Ama hocam buradaki insan ne oldu? Bu insan söylenmedi, düştü. Düşünce biz buna adlaşmış sıfat fiil diyoruz. Yani şurada insan ismi yok ama sen çalışan insan, çalışan öğrenci olduğunu anlıyorsun. Başarı düzenli çalışan öğrencinindir. Ya da başarı düzenli çalışan kişinindir. Ya da başarı düzenli çalışan insanındır. Bunları, yani bu isimleri ne yapabilirsin? Çalışanındır sıfatından sonra getirebilirsin. Dolayısıyla an burada ne oldu arkadaşlar? Adlaşmış sıfat fiil eki oldu. Cevap Adana oluyor. Peki B'de yok mu? Dedesi oldukça yaşlıydı. Dukça arkadaşlar zarf fiil eki unutmuyoruz. C defterde yazılacak yer kalmamış. Tamam, burada acak ne var? Sıfat fiil eki var, doğru. Ama yer ismi duruyor. Bakın nasıl yer? Yazılacak yer. Hemen sağ tarafında bir isim var. Sıfat tamlaması oluşturmuş. Ama A'da bakın şurada isim yok. O isim düşmüş. Düştüğü için biz o sıfat fiili adlaşma sıfat fiil diyoruz. Seçenekte içindeki çocuk, şurada virgül var, çıkmamış. İnsanı hayata bağlar. İç isim, çocuk isim, insan isim, hayat isim. Yani şu dört kelime de fiilimsi olamaz. Çünkü bu kelimelerin kökü fiil. Fiilimsiler fiil kök veya gövdelerine gelir. Bağlar kelimesine bakalım. Şu ar sıfat fiil eki mi arkadaşlar? Değerli arkadaşlar, oradaki ekimiz R. Geniş zaman eki. Şöyle yapalım.
Bağ isim, bağlamak isimden fiil türeten yapım eki. R de geniş zaman eki arkadaşlar. Unutmayalım. Yani şu ara sıfat fiil eki demeyelim. Bir kere bu sıfat fiil eki ise sağ taraftaki isim ne olacak? Ama hocam isim düşmüştür, adlaşmış sıfat fiildir. İsim hiç getiremiyorum ki buraya. İçindeki çocuk insanı hayata bağlar. Nasıl? Yani hani isme hangi soruyu soracağım? Nasıl sorusunu soracağım ama hangi isme soracağım? İsim yok. 8 numaralı soru. Buna göre aşağıdaki cümlelerde yer alan zarf fiillerden hangisi cümleye farklı bir anlam katmıştır? Bunun benzeri bir soru çözmüştük. Zarf fiiller fiillere getirilen ken, alı, madan, ince, ıp, arak, dıkça, e, nokta nokta, e, r, nokta nokta, maz, işte meksizin dığında ekleriyle yapılır ve cümleye zaman veya durum anlamı katar demiş. Zaman anlamı zarf fiili bulmak için az önce söylemiştim. Fiilin ne zaman sorusunu soruyorsun. Durum anlamı zarf fiili bulmak için fiile nasıl sorusunu soruyorsun. A evden çıkarken doğalgaz vanasını kontrol etti. Kontrol etti yüklem fiil. Peki ne zaman kontrol etti? Evden çıkarken. Ken burada zarf fiil eki arkadaşlar zaman anlamı katmış. İsterseniz şuraya zaman yazın. İsterseniz zarf fiil yazın. B okula varır varmaz kantine uğradı. Uğradı fiil. Ne zaman uğradı? Varır varmaz. Bakın ermez yine ne oldu sevgili öğrenciler? Zaman anlamı kattı cümleye. Peki. Zaten ermez her zaman zaman anlamı katar. C karnı acıkınca gözü hiçbir şeyi görmez olur. Peki gözü hiçbir şeyi görmez olur. Burada bir deyim var arkadaşlar. Ne zaman gözü hiçbir şeyi görmez olur? Acıkınca. Bakın sevgili öğrenciler, ınca eki burada yine ne anlamı kattı? Zaman anlamı kattı. Inca zarf ile cümleye zaman anlamı kattı. Zaten ınca zarf ile ki her zaman cümleye zaman anlamı katar. Unutmuyoruz. D çamurlu yollardan bata çıka ilerliyorduk. İlerliyorduk. Yüklem fiil. Nasıl ilerliyorduk? Bata çıka. Bakın ikileme var burada. Zıt anlamlı kelimelerden oluşmuş. Zaten A nokta nokta A zarf ile ki her zaman durum anlamı katıyor. Unutmayalım. O zaman farklı olan D seçenek A, B ve C'de zaman anlamı katmış zarf ile ki D seçeneğinde durum anlamı katmış. Şimdi burada bir görsel var. Buna göre hangi öğrencinin tahtaya yazdığı cümlede fiilimsi yoktur? İsterseniz yukarıdaki açıklamayı okumayın. Direkt buradan çözün. İsterseniz okuyun, bilginizi tazeleyin. Fiil kök ya da gövdelerinden belirli eklerle türetilen cümlede isim, sıfat, zarf olarak görev yapan sözcüklere fiilimsi denir. Fiilimsinin tanımını yapmış. Tanım cümlesi var burada. Fiilimsiler fiillere getirilen, şu F'yi küçük yazması gerekirdi, yapım ekleriyle türetilir ve cümlede isim, sıfat ya da zarf görevinde kullanıldığı için isimlerin aldığı çekim eklerini alabilir. Yani fiiller, yani arkadaşlar fiilimsilerden sonra ekler gelebilir. Ayşe demiş, kardeşi yolculuk boyunca kitap okudu. Şimdi unca eki burada zarfil eki değil arkadaşlar, unutmayın. Çünkü fiilimsi ekleri fiil kök veya gövdelerine gelir. Şu fiilimsi ekini olduğunu düşündüğümüz Bölümü kapatalım. Sol tarafın fiil olması lazım. Boymak diye bir şey yok. O zaman arkadaşlar boyunca kelimesinde herhangi bir fiilimsi eki yok. Kitap isim. Tamam, okumak fiil ama dul diye bir fiilimsi ekimiz yok. Kardeş isim. Yolculuk zaten isim. O zaman Ayşe'nin cümlesinde fiilimsi eki yok. Demir'in cümlesine geldim. Gelenler bizi görmedi. M eki burada olumsuzluk eki. Görmedi. Bakın gördü olumlu, görmedi olumsuz. Yalnız burada en eki var bakın. Buradaki en eki sıfat fiil. Hatta adlaşmış sıfat fiil arkadaşlar. Gelen insanlar ya da kişiler demek istiyor. Ya da öğrenciler demek istiyor. Siz istediğiniz ismi getirin arkadaşlar. Bakın kişi ismi düşmüş. Düşünce en sıfat eki ne olmuş? En sıfat fiil eki ne olmuş arkadaşlar? Kelimenin ortasına gelmiş ve ek gelmiş. Çekim eki gelmiş. Ler çoğul eki. Çekim ekidir, unutmayalım. Yani gelenler kelimesindeki en adlaşmış sıfat fiil sevgili öğrenciler. Yani sıfat fiil. Soru güzel bir soru arkadaşlar. Basit bir soru değilmiş. Demek ki Demir'in cümlesinde fiilimsi eki var. Seval'e bakalım. Ablam gelir gelmez beni haberdar et. İrmez. Bakın ermez var burada. Zarf fiil eki ne zaman haberdar edecek? Gelir gelmez. Peki Seval'e de artı koyalım. Taylan'ın cümlesine geldim. Ben dondurma yemeyi çok severim. Dondurma kalıcı isim. Artık ma eki burada isim fiil eki görevinde kullanılmamış bir gıda ismi olmuş dondurma. Yemeği demiş. Bakın yemeği kelimesindeki m isim fiil eki, hemen olumsuz yapın yememeyi. O zaman Taylan'ın cümlesinde de ne var arkadaşlar? İsim fiil eki var ama Ayşe'nin cümlesinde herhangi bir fiilimsi eki yoktu. Bu konu arkadaşlar cümlede yapı konusu. Bu konuyla ilgili video mutlaka çekeceğim. Fiilimsiler bileşik cümlelerde yan cümle kurarlar. Şu maddenin devamı niteliğinde bir madde arkadaşlar. Şimdi A ne demiş bakalım. Hangisinde fiilimsi kullanılmamıştır diyor. A'da fiilimsi arayacağım. Ona kuvvetini ve beynini en yüksek fiyatı verene satmasını. Bakın ma burada isim fiil eki arkadaşlar, unutmayalım. Fakat hiçbir zaman kalbi ve ruhuna fiyat etiketi koymamasını öğretmişti. Şimdi böyle iki tane ma ma eki ard arda gelince ilki olumsuzluk eki oluyor, ikincisi isim fiil eki oluyor. Unutmayalım, yer değiştirmez. Bu kuraldır. İlki olumsuzluk eki, ikincisi isim fiil eki. Şuradaki en adlaşmış sıfat fiil arkadaşlar. Bakın veren kişiye demek istiyor. Veren insana. Kişi, insan ismi düşmüş. Yani şurada bir insan ismi olacak arkadaşlar. O düşmüş, düşünce biz bu en sıfat fiiline adlaşmış sıfat fiil diyoruz. Yani A'da fiilimsi var. B. Kurnaz bir tüccar güney denizlerindeki adalarda yaşayan yerlilerin. Bakın an sıfat fiili eki. Nasıl yerli? Yaşayan yerli. Yerli isim oluyor. Burada sıfat fiili eki sıfat tamlaması kurmuş. Bir de arkadaşlar bakın an burada adlaşmış sıfat fiil değil. An sıfat fiili eki adlaşmış sıfat ise ortaya geliyor genelde kelimenin ortasına ve ondan sonra bir çekim eki. Bakın E burada hal eki, çekim eki geliyor, unutmayalım. Her zaman geçerli olmuyor ama çoğu zaman böyle oluyor. Bol miktarda altınları olduğunu duyunca arkadaşlar dık burada sıfat fiil eki.
Duyuncadaki unca zarf fiil eki. Peki soğanla birlikte yola çıkmış. Burada başka fiilimsi eki yok. C dışarıdaki karanlık içimdeki aydınlığa meydan okuyor. Buraya kadar yok. Beni tarifsiz kederlere salıyor fakat ne yaparsa yapsın hayallerime dokunamıyordu. Burada da yok arkadaşlar. Buradaki ma olumsuz eki daralmış yor şimdiki zaman eki kendisinden önceki a geniş ünlüsünü daraltarak neye dönüştürür? I'ye dönüştürür arkadaşlar. U'ya dönüştürür. Yani C seçeneğinde fiilimsi yok. Hocam ispatlayın D seçeneğindeki fiilimsiyi. Vapur rıhtımdan kalkıp bakın ıp zarf fiil eki durum anlamı katmış. Marmara'ya doğru uzaklaşmaya ma isim fiil eki, başlayınca ınca zarf fiil eki, yolcuyu geçirmeye gelenler m isim fiil eki. Bakın yine adlaşmış sıfat fiil var. En var bakın. Gelen insanlar demek istiyor. İnsan ismi düşmüş. Peki en burada ne olmuş? Adlaşmış sıfat fiil olmuş ve adlaşmış sıfat fiilden sonra bakın ne eki gelmiş? Çekim eki gelmiş. Çoğul eki gelmiş. Üzerlerinden ağır bir yük kalkmış gibi ferahladılar diyor arkadaşlar. Yine burada mış sıfat fiil eki nasıl gibi? Kalkmış gibi arkadaşlar. Peki yani o zaman D seçeneğinde de fiilimsi ekleri vardı. Hangi seçenekte fiilimsi eki yoktu? C seçeneğinde herhangi bir fiilimsi eki yoktu. Sevgili 8. sınıf öğrencileri, Fen Lisesi'ne aday öğrenciler, sizin de gördüğünüz gibi fiilimsilerin maddeleri bir hayli fazla. Fiilimsiler biraz detay konusu. Genellikle LGS sınavında fiilimsilerle ilgili basit sorular geliyor. Fakat her sene basit soru sorulacak diye bir kural da yok. Videomu buraya kadar izleyen herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Hepinize mutlu ve sağlıklı günler dilerim.